Merhaba, günaydın. Bunlar benim yavrular. Evet, YouTube halkı, beni YouTube'dan izleyenler. Çok severim sarımsağı, çok severim hayvan beslemeyi. Gebze'deki katliama dur demeyi düşünüyorsunuzdur umarım. Çünkü aynı katliam sıra sıra hepinize gelecek. Çoluğunuza, çocuğunuza delirtiyorlar böyle zaten bilerek. Kendilerine yer açıyorlar. Hayvan düşmanı, halk düşmanı, insan düşmanı, kadın düşmanı, kız düşmanı. Bu nasıl bir ülke oldunuz lan siz? Oğlum hani Müslümandınız? Müslümanlık öyle kolay mı? Peygamber kız çocuklarını kafasında taşırken. Bak bunlar alın teri, emek. He. Siz karı kız öldürüp hayvan öldürüyorsunuz. Adam elbisesini kesmiş, uyandırmamış. Adam savaşı, adam derken benim peygamberimizin için adam çünkü adam yani. Sizin gibi şimdiki kıvraklar gibi değil. O adam savaşı giden orduyu çeviriyor, elbisesini kesiyor, kabından abdest alıyor. Bunlar bizim sadece bildiğimiz, bir de bilmediklerimiz var. Ebu Hureyre, adam cennete gidiyor, peygamber oluyor. Peygamber derken kedileri sevdiği için adını Ebu Hureyre koyuyor bizim peygamberimiz. Kedilerin dinde ne kadar büyük yeri var. Ulan bütün hayvanın yeri var. Siz ne kadar hayvansınız, hayvandan hayvansınız. Şuraya bak ya, siz nasıl insan? Gerçekten siz insan olamazsınız. Allah demiş ya, yaşamayı dağa taşa vermiş, kabul etmemiş, insanoğluna vermiş. Nankör ya, her boka dayanıklı. Para için tövbe yarabbim. Şunlara nasıl kıyıyorsunuz ya siz? Şş, ah, Renault da geldi, Esenler tam oldu. Yandık sevda ocağında, tek gün olsun kucağında, bu şehrin her sokağında. Bu arada hala nezleyim, geberiyorum. Hadi kızlar, durmak yok. <laughs> Yola devam. <laughs> Gördük yolu. Dındırı dın. Al hadi. Ananız var kızım. Ben daha cennete gitmezsem hiç gidemem. Sarımsaklarıma da 40 lira 50 lira vermiştim bir topunu. Evet, YouTube halkı, ben çöpçü. Gördüğünüz gibi çok seksi olmasam da reklam da vermiyorlar bana ama videolarıma reklam koymuşlar. Olsun, önemli değil. YouTube'dan nasıl para kazanılıyor onu da bilmiyorum. Ben sevdiğim için video paylaşıyorum. Olur da bir gün para kazanırsam <laughs> gözlerimi ameliyat ettireceğim. Değneği bırakınca hepinize o değneği <laughs> işte anlayın da. He, sonra beynimde kis var. Onun tedavisini yaptırır mıyım bilmiyorum. Su alacaklar bosakımı. Aldırmıyorum. Allah büyüktür. <coughs> Sonra şarkıcı olacağım. Villa alacağım. Azal. Allah'ım kurban olayım. Aziz Allah Celle. İşte tam YouTube videosu oldun. Ulan hiç kimse böyle güzel tutturamaz. Allah'ın sesi, uyarılışı, yarattıkları ve iyilik her zaman kazanır. Sarımsak ne alaka bilmiyorum.
YouTube'dan yurt dışında olanlar için güzel oldu. Şu güzelliğe bak. Bak şunların güzelliğine bak. Şimdi şu güzelliğe bak. Yaratan ne güzel değil mi? YouTube'dan bu videomu izleyen arkadaşlar, beni tanımıyorsunuz ama takibe gelir destek olursanız, ben de buradan güzel reklam mekram alırsam benim için iyi olacak. Çünkü ben çöp topluyorum. Bu çöple Allah'a şükür kimseye muhtaç olmuyorum ama burada haklı haksız, orospu hırsız, gay, top, neyse ülkenin boku çıkmış bir halde herkes para kazanıyor. Benim de kazanmam en doğrusu olur. Dua et, dua et. Dua et. Namaza gidiyor bizim çiğ köfteci. Yiyin oğlum, yiyin. Allah'ına kadar helaldir. Yazım kışım 10 yıldır bunları besliyorum. Yazın 1000 taneyi buluyorlar. Çuvalla TikTok'tan karılar yem alıyor. Tabii eskiden ben alıyordum. Şimdi kadınlar alıyor Allah'a şükür. Sevaba giriyorlar. Ortak oluyor. Şunlara bakın bak. Yavrulara bakın. Ulan şunlar bile geçiniyor iç içe de. Siz mi sığmadınız lan dünyaya? Aysel abla. Şu ezan sesiyle güzellikleri göstereyim. Bunların hepsi çöpten gelen çiçekler. Buldum, ektim, büyüttüm. Şu bir daldı. Şu kadarcık bir daldı. Baktım böyle oldu. Bakın biberlerim. İstanbul'un ortasında domates, biber büyütüyorum. Evet evet büyütüyorum. Kapya biber hem de. <laughs> Bunları da çöpten buluyoruz. Bakın kışın ortasında gene büyüyor. Çiçekleri açtı. Çünkü alın teri, emek, emekçinin eli.
Hayatınızda görüp göreceğiniz en güzel YouTube günaydın vlogu. Biz hayata dair. Bu da bizim hayatımızın gerçeği. Çöpten bulduğum arpa şehriye vardı. Bulgura karıştırdım. Bazen pirinç de koyuyorum. Şu ülkenin, şu vatanın değerini bilin. Başka Türkiye yok, başka ülkemiz yok. Birbirinizi yiyip milleti dolduracağınıza, sağ sol kavgası yapacağınıza, önünüze arkanıza bakıp çoluğunuzu çocuğunuzu sahip çıkın, hayvanınıza sahip çıkın. Yoksa Allah kahru perişan edecek. Deccala çıkarttı ortada, aslında göremiyorsunuz. Neyse, benden size söylemesi, ya toparlanacaksınız ya da Allah inanın ki alt üst edecek. Ah, rızkımız da geldi. Heh, namaza giden bir hacı rızkımızı getirdiniz. Sarımsaklarımı da soyayım. Günaydın vlogu YouTube için bitmiştir. TikTok'tan beni takip edebilirsiniz. Çöpçüler Kraliçesi 52 diye 10 tane hesabım var. Çünkü TikTok'ta sürekli benim hesaplarımı kapatıyor. Çünkü onların şartlarına uygun biri değilim. Oradakiler gibi yapamıyorum. Ben çöp videoları, kuş, hayvan, kedi, bahçelerde kedi beslerim yollarda. Onları çöpten bulduğum sebze meyveyi paylaşırım. O yüzden TikTok'ta kurallar belli biliyorsunuz. İnsanları yoldan çıkarmak, karıyı kızı aşifte etmek, kolay para nasıl kazanılır, her yerin nasıl şişirilip erkekleri soyarsın, ülkeyi soyarsın, işte para aklarsın, kumara, içkiye, uyuşturucuya düşürsün. Ha, niye buradasın diyeceksen para için. Namusumla yayın açıp hayvan doyuruyorum, kendimi, geçimimi sağlıyorum. Allah daha çok verirse gözümü ameliyat ettireceğim. Her neyse, hadi YouTube videomuz bitmiştir. Sarımsak hayattır, sağlıklıdır, yiyin.